Merhaba arkadaşlar, WatchWolf'a hoş geldiniz. Bugün One Way to Life'ın yeni bir devlog ile karşınızdayım. Çok fazla zaman kaybetmeden neler yaptığımı göstereyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tek zombimizin olduğu yerden başladım. Çünkü zombilerin ses duyma sistemiyle ilgili bir farklılık yaptım. Şimdi önceden zombilerimiz bize on metre yaklaştığımızda görebilip bize saldırıya geçiyorlardı. Veya on beş metreden de sesimizi duyabiliyorlardı. Ancak şöyle bir sıkıntı vardı. Hani ses duymanın daha geniş alanlara dağılması lazımdı. Ancak bir mermi ateş ettiğimiz zaman e, bölümdeki tüm zombileri başımıza toplamak istemediğim için bunu daha böyle kısa bir alana on beş metreye sınırlamıştım. Şimdi yirmi beş metreye çıkardım ama ekstra koşullar ekledim. Mesela şöyle göstereyim. E, şu an buradayım. Ateş ediyorum. yirmi beş metreden daha yakın olmamıza rağmen zombi bizi duymadı gördüğünüz gibi. Yine ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle yanımıza gelmiyor. Neden? Sebebi basit. Çünkü artık arada bir engel varsa, yani zombi bizi net olarak göremiyorsa yirmi beş metre olup olmamasına bakmıyor. Diyor ki yine hala on metrede, on metreden yakınsa duyabileyim. Yani bu da ne oluyor? Çevremizdeki odalardaki zombiler bizi duyabiliyor. Ama arada herhangi bir bağlantı yoksa çok uzaktaki zombi bile bizi görüp saldırabiliyor. Yani odayla dışarının çatışma mekaniği, yani iç mekan dış mekan çatışma mekanikleri bayağı değişmiş oldu bu durumda. Şu an şöyle göstereyim. Mesela boşta ateş edeceğim. Gördüğünüz gibi hemen bize yanımıza geldi, saldırdı. Şimdi bize saldırmışken hemen başka bir özelliği göstermek istiyorum. Şimdi eskiden bir mermiyle yere düşüreyim bunu. Zombimize böyle ateş ettikten sonra kalkma sırasında bir kayma oluşuyordu. Şimdi bu kayma bence güzel görünmüyordu ve bu kaymayı yani engellemek için yeni bir sistem geliştirdim. Şimdi bir daha düşürdüm. Şimdi kalktığı zaman göreceksiniz direkt olduğu yerden kalkacak. Gördüğünüz gibi. Yani ileri geri doğru bir kayma yok. Hani bunu merak ediyorsanız e, bir önceki videoya gelip o kalkma mekanizmasını görebilirsiniz. Şu an çok daha güzel oldu bence. Bunu bir öldürelim artık. Şimdi ikinci şey, e, notlarıma bakıyorum. Evet, bir tane boss zombi yaptım. Toplamı dört tane olacak. Şu an bir tanesini yaptım. Yani boss dediğime bakmayın, öyle hani çok böyle güçlü, böyle özel boss fight'ı çıkarsak bir boss değil. Bunlar oyunun farklı bölgelerinde hani ara ara karşımıza çıkan ve bizim oynanış dinamiğimizi değiştirecek olan e, zombiler. Yani özel zombiler, boss zombiden ziyade. Çok güçlü değiller. Ancak yeterince güçlüler ve kendilerine has özellikleri olacak. Şimdi bu zombimizin özelliği ne? Şimdi doğal olarak e, bu zombimiz hani diğer zombilerden daha güçlü. Normal zombilerin canı yüz iken bu zombinin canı iki yüz elli. Daha hızlı koşuyor. Ee, daha sonra bunun haricinde işte normal zombiler on hasar verirken bu bir vuruşta yirmi beş hasar veriyor. Vurma hızı daha fazla, yani arda arda daha hızlı vuruş yapabiliyor.
Ve e, asıl olay şu. Öldüğü zaman yirmi beş metre çevresindeki tüm zombileri topluyor. Yani arada duvar olsun olmasın silah sesinden farklı olarak bu zombimiz herkesi başına topluyor. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Şuraya zombiler koydum. Şimdi bu zombiler bizim silah sesimizi duymuyorlar. Şimdi ateş edemiyorum çünkü bu zombi de arada duvar olmadığı için duyacak bize. Ama bunu test edelim şu şekilde. O zombiden kaçarak bunu yapalım. Şimdi şöyle yani hatta güçlü de bir ya da ha, bu silah olur gibi mesela. Buradan ateş edip diğer zombilerin duyup duymadığını hızlıca bakalım. Şimdi geldim. Ateş ettim. Gördüğünüz gibi bizi kesinlikle duymadılar. Şimdi bu zombiyi öldürdüğüm zaman bu zombi bir çığlık atacak ve attığı çığlıkla diğer zombilerin hepsini başımıza toplayacaklar. Hadi deneyelim. Çığlığını attı ve diğer zombiler buradalar. Bu şekilde. Şimdi bu zombiyi biraz kolay öldürmüşüz gibi düşünün. Ama aslında kolay da öldürmedik. Direkt yüzünden ateş ettim. Hani normalde bu diğer zombiler tek atışta öldürüyor. Şöyle bir güçlü silahımızla tekrardan girip bir bakalım. Aslında ne kadar güçlüymüş. Geldim. Yani hemen hemen tüm silah üzerine e, boşaltmak zorunda kaldım öldürebilmek için. Şimdi bu zombileri de öldürelim ve size son bir şey göstereceğim. Şimdi olay şu. Ben şu an şu duvarın dibine geldim. Yani bu duvar dibi olmak zorunda değil. Yani sadece bunu göstermek için diyorum. Diyelim ki işte zombilere çatışıyorsunuz ve işte bir şehir ortamındasınız, bir caddedesiniz. Veya işte bir A V M gibi bir yerdesiniz. Yani yukarınızda bir işte alan var. Hani böyle katlı katlı alanlar var gibi düşünün. Ee, çatışmıyor da olabilirsiniz. Dümdüz yürüyor da olabilirsiniz. Ve yürürken e, bir anda şu oluyor. Böyle bakalım ne oluyormuş. Bu zombiler bir anda tepemizden aşağı indi. Ne oldu peki? Tabii şu an sizin için çok bir şey ifade etmedi ama şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Siz böyle normal yolda yürürken bir anda yukarıdaki binaların camlarından kırılıyor ve beş altı tane zombi sizin üzerine düşünüyor. Ve çatışma anındasınız. Böyle kafanızdan yukarı böyle zombilerin yağdığını düşünün. Tabii şu an az da oldu. Yani biraz daha fazla sayıda ve işte asimetrik olarak işte birkaç tane düşüyor, birkaç tane daha düşüyor falan ve hani bir anda bir kaosu sizi yönlendiriyor. Ee, bunun da oyuna güzel bir his verebileceğini düşünüyorum. Tabii şu an level design'lar ayarlanmadı, bölüm design'ları ayarlanmadı. Ee, gerçek oyun oynadığınız zaman bu e, şu an oluşturduğum bu araçlar, bu tool'lar gerçekten oyuna çok güzel böyle tatlar katacağını düşünüyorum. Ee, tabii e, bu tür şeylerde e, geliştirmeye devam edeceğim.
Ee, umarım bugün gösterdiklerimi beğenmişsinizdir. Ee, şu an geçen devlog'dan bu yana yaptığım, geliştirdiğim şeyler bu kadardı. Tabii başka zombiler falan da gelecek. Yani bu zombiler derken boss zombiler falan da gelecek. Bu şekilde. Ee, eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, her zaman dediğim gibi çok da demeyi sevmiyorum ama bunlar e, bu oyunun işte yayılması için, yani daha fazla insanın görebilmesi için, kanalın büyümesi için e, benim için çok önemli. Bir sonraki bir sonraki devlog'da veya bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.